Az bir şey ondan alayım. Çok değil ama. Evet. Torpil geçtim ceviz üstüne. Yeter abi.
İyi saklamışsın ha.
Vallahi iyi ki aklıma getirdin. Açılış sahnesi yaptım.
Tamam, değiştirmek istedim. Sağ ol, teşekkür ederim. Tanır mıyım? Nereden?
Enkazda kaldım. altı saat kaldık. Evim iki katlıydı. Herkes aşağı inerdi. Ben yukarı çıktım, öyle kurtuldum. Dur kendiler biraz da kabak verin. Çorba niyeti.
Senin avukat ve avukat müşterilerin de olacak yan tarafta.
Evim falan bir şeyim kalmadı. Herkes gibi ben de sıfırladım. Çok şükür dostların sayesinde inşallah ayağa kalkacağız. Yüzüm gülüyor. İstemeyerek de olsa gene gülmeye çalışıyorum. İnşallah hep beraber güleceğiz.
Ya gelecekler onlar kalabalıklar.
Devamları var mı? Antakya'nın yerlisine söyle ne yemek var derse sana hem esprili hem ekşi aşı oruk der. Kaytaz böreğidir, külçedir. Bunlar tabii mevsimden mevsime değişir her şey. Aşur, mumbar, oruk, ekşi aşı bunlar tercih edilir bu Antakya'mızda. İnşallah yapmaya çalışacağım. Ürün buldukça tabii. Amacım Antakya yemeğinin kaybolmaması. Kardeşim ben bunu nenemden öğrendim. Nenem, babam yani nenemden öğrenmiş. Ben de babamdan, nenemden öğrendim. Anamdan öğrendim. Ya Antakya yemeği kaybolmasını istemiyorum ben. Kabak böreği. Kültürümüz ölmesin diye, gastronomimiz yürüsün diye tabii ki yetiştireceğiz. Tabii ki yetiştireceğiz. Ama bu insanın içinde olması lazım. İçinde yoksa bu olmaz. Servis aç, ben ortaya yemek vereceğim. Hadi canım. Ömrüm yettikçe bu işi yapacağım. Ben bu işi seviyorum.
Hatay, Antakya gastronominin en önemli merkezlerinden Türk mutfağımız adına e, ve Ali şefimizi, Ali ustamızı da yıllardır tanıyorum. Her gelip gittiğinde de mutlaka restoranına uğrardım. Bu büyük felaket olduğunda bir hafta sonra ben buradaydım.
Ee, bir mutfak kurduk ve sıcak yemekler dağıtmaya başladık. İlk aradığım Ali şefim oldu. İyi misin, sağlıklı mısın? Dedi ki enkazdan kurtulduk ama her şeyimi kaybettim. Peki ne yapacağız dedim. Bilmiyorum ne yapacağımı dedi. Onun üzerine dedim ki sana bir restoran yapsak, bir prefabrik. Bölgeyi terk etmek istemediğini söyledi. Çünkü dedi ki Antakya'nın tuzlu yoğurdu olmadan ben yemek yapamam dedi. Ve onun üzerine biz Sayın Valim'den yer istedik, altyapıyı istedik. Birlikte dedik hadi bu projeyi başlatalım. Ve bugün ne tesadüf, tam üçüncü ayı oldu aslında ee, yaşadığımız büyük felaketin. Üçüncü ayında burada tekrar kazanlar kaynamaya başladı. Ve bence bu aslında şehre bir umut da oldu. Ee, tekrar bu e, kentin simgesi haline gelmiş bir şefimizin yemeklerini tadıyor olmak e, bence geleceğe dair büyük umutlar e, veriyor hepimize.
Bir tane tabak. Hadi abla. Zeytin olmasın. Zeytin.
Hatay'ın diyorlar en meşhur lokantası. İnsanlar girdiğinde bir daha girmek isteyen ama iş yeri yıkılmış, moral bozuk, gelecek kaygısı var. Bakın şimdi ne kadar mutlu, gayret ediyor, iş yerine kavuştu. Bütün gayretimiz yani buna benzer lokantaları artırmak ve Hatay'ı ve bütün bölgeyi geleceğe hazırlamak kardeşim.
Mustafa, al çorbalar.